Herkese merhaba. Ben 1 Euro 1 İnsan ekibinden Işıl ve bugün workshop etkinliğimiz için bu tatlı amigurumi güneşleri hep birlikte öreceğiz. Bu videoyu çekme amacım ekip arkadaşlarımızın daha kolay anlayabilmesi, farklı püf noktalarını onunla paylaşmak istemem. Aynı zamanda bu videoyu YouTube'a yükleme amacımız da buradan gelecek olan ya da gelebilirse gelirleri SMA hastası bebeklerimize, dahil olduğumuz SMA'lı bebeklerimize aktarmak üzere kullanacağımızı önden belirtmek isterim. Bu güneşleri örneğin hazırlayıp SMA hastası bebeklerimize kermesler düzenleniyor. O kermeslerde satılmak üzere kullanabilirsiniz. Hediyelik olarak kullanabilirsiniz. Farklı şekillerde değerlendirip bağış karşılığı hediye edebilirsiniz. Amacımız burada gelir seviyesi çok fazla yüksek olmayan insanlara da aktif çalışmak isteyen, SMA'lı bebeklere destek olmak isteyen arkadaşlarımıza bağışın sadece maddi değil, emek vererek de olabildiğini gösterebilmek. Bu şekilde de bebeklerimizin hayatlarına çok güzel dokunabildiğinizi, kendi emeğinizi ortaya koyarak çok güzel şeyler üreterek de büyük bağışlar içeriye sokmasına vesile olabilirsiniz. 1 Euro 1 İnsan ekibi biliyorsunuz uzun süredir aktif olarak çalışan bir platform. 1 Euro 1 İnsan ekibinde aktif takım diye adlandırdığımız aktif çalışan gönüllülerimiz. Onun yanı sıra ayda bir kez bağış yapabileceğiniz ekipleşmeler var. Bu konuda da bize destek olursanız çok seviniriz. Videonun ilerleyen kısmında sizlere seve seve detay verebilirim. Sorularınız varsa DM'den, Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan, LinkedIn'den, Clubhouse'dan, her türlü sosyal medya kanalından bize ulaşabilirsiniz. Videoyu çok uzatmadan direkt başlamak istiyorum izninizle. Öncelikle ben koton içerikli bir ip kullanıyorum ve tığ numaram 2.2 milim, yani tulipin 3 numarasına tekabül ediyor. Sihirli halkayla başlıyoruz. Bu da ne demek? Herkes farklı örer. Herkesin püf noktaları ayrıdır. Ben size benim yaptığım, bana en kolay gelen yöntemleri paylaşacağım. İpliği alıp elimizde bu şekilde tutup parmağımıza bir kere dolayıp şu şekilde burada bir X oluşturuyoruz. Tığımızı alttan batıp bu şekilde alıp iplikle yukarıya çıkıp başını dolayıp bir kez çekiyoruz.
Sonra parmağımızı içinden kurtarıp burada oluşan şu ipliği hafifçe oluşan halkayı bozmadan bu şekilde tutuyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Sonra bu halkanın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra bu halkayı kapatmak için kısa olan ipliğimizi alıp kendimize doğru çekiyoruz. Ve ortasında boşluk kalmayacak şekilde kapatıyoruz. Ben CC yöntemiyle amigurumilerimi yapıyorum. Bu da ne demek? İlmek kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip diğer bir üst sıraya geçiyorum. Bunun için şurada apaçık gördüğünüz birinci ilmeğe burası oluyor. Birinci ilmeğe tığımı batırıp arkadan ipimi alıp başını dolamadan çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra direkt dibinde olan ilmeğe batıp, pardon, direkt birinci sırada direkt dibine değil bir yanına batıyoruz. Yani şurası değil, buraya batıyoruz. Ve aynı ilmeğe iki tane sık iğne dolduruyoruz. Bir sonraki ilmeğe tekrar iki sık iğne dolduruyoruz. Ve sıra tamamlanana kadar aynı şekilde her ilmeğe iki sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Çok uzun olmadığı için hızlandırmayacağım bu videoyu. Daha iyi anlaşılabilmesi adına. Birinci sıramı tamamladım. Birinci sıra bittiğinde 12 tane ilmeğiniz olması gerekiyor. Buradan şurada gördüğünüz şurada iki tane ilmek var. Şuradan birinci ilmeği alıp ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip üçüncü sıraya geçmiş oluyoruz. Üçüncü sırada 1x 1V örüyoruz. Yani bir sık iğne ve ondan sonra gelen ilmeğe iki sık iğne. 1 2 1 2 diye tekrar ediyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. 1 2 Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma. Sıra sonumuza geldik. Yine tekrar anlaşabilir olması adına kapatış şeklini gösteriyorum. Şu ilmeğe batıp arkadan ipimizi alıp sırayı kapatıp bir zincir çekerek dördüncü sıramıza geçmiş oluyoruz. Bunun için tekrar dibine batıyoruz. Şimdi iki sık iğne bir arttırma olacak şekilde örüyoruz. 2, bir arttırma, 1, 2, bir arttırma, 1, 2, bir arttırma, 1, 2, bir arttırma, 1, 2, bir arttırma. Tekrar sıra sonuna geldim. Burada tekrar gizli kapatma yöntemiyle sıramızı kapatıp bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bunun için ilmeğe batıp arkadan ipliğimizi alıp başını dolamadan çekiyoruz. Bu şekilde tekrar bir zincir. Son sıraya geldik arkadaşlar. Bu sırada 3 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. 3 sık iğne bir arttırma. 2, 3, bir arttırma. 1, 2, 3, bir arttırma. 1, 2, 3, bir arttırma. 3, bir arttırma. 1, 2, 3, bir arttırma. Şimdi sıramızı tamamladık. 3 sık iğne bir arttırma şeklinde istediğiniz boyutta büyüklükte yapabilirsiniz bunu. Ben anahtarlık boyutunda bu büyüklükte tercih ediyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle kapatıp sıkı bir zincir çekip ipi kendimize doğru çekerek sabitleyip ipi birazcık şu kadar hemen hemen uzun bırakıp ipimizi kesiyoruz. Kestiğimiz ipi eğer çok fazla anahtarlıklar yapıp mesela kermesi hazırladığınızda 20 tane 30 tane anahtarlık yapmak istediğinizde size önerim önceden bu şekilde parçalarınızı hazırlayıp Hazır bırakmanız. Sonra sadece birleştirip doldurması kalıyor ve halkasını takmak. Gerisi çok daha basit. Şimdi size bu ipliği temizleme yöntemini göstereceğim. Parçanız bittiğinde direkt yaparsanız sonrası daha az zahmetli olur sizin için. Direkt bir sonraki ilmekten ipimi çıkartıyorum arkaya. Herhangi bir yerden batıp alttan gözükmeyecek şekilde şu şekilde herhangi bir sonraki ya da bir yanındaki ilmekten çekip arkadan iki tane ipliğimiz kalıyor. Bu kadar uzuna gerek yok. Biraz kesebiliriz. Sonrasında elimize ayağımıza dolaşmasın iplikler. Bu şekilde. Hadi gelin şimdi birleştirelim. Şimdi birleştirmek için iki parçamızı alıyoruz. İç kısımları şu şekilde birbirine bakacak şekilde üst üste kapatıyoruz. Ya da bu şekilde durmasını sağlıyoruz. İpliğimi alıyorum. Şu şekilde bir zincir çekip ipliğimi sabitliyorum. Şimdi güneş parçalarımı alıp önden ve arkadan ikisi olacak şekilde çıkartıp ipliğimi her sık iğneyi önden ve arkadan birbiriyle birleştiriyorum. Bakın, sabitlediğimi bilmiyorum ama bu ilmekten geçiyorum. Tam arkasına denk gelen ilmeği de alıp bu şekilde çıkartıyorum. Önden batıp arkasındakini de alıp birlikte sık iğne ile birleştiriyorum. Ön, arka birleştiriyorum. Ön. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tam sıra sonuna yapmayıp bir iki parmaklık bir boşluk bırakırsanız doldurmanız daha kolay olacak tabii ki. Bir parmağınız sığacak şekilde ayarlarsanız siz kendiniz. Size benim ne kadar bıraktığımı da göstereceğim şimdi. Yani bu şekilde gerçekten çok fazla zahmetli olmayan, hızlı biten ama çok tatlı bağış için anahtarlıklar üretebilirsiniz. Bakın ben bu kadar boşluk bıraktım. Bir parmağım sığacak şekilde. Ben doldurmak için şu şekilde boncuk elyaf kullanıyorum. Boncuk elyafımızı alıyorum. İstediğiniz sıklıkta doldurabilirsiniz. Ben şimdi hemen Anlatabilmek adına içine bırakıyorum. Bu tuliplerin arkası silikon kaplı olduğu için elyafları doldurmakta da yardımcı oluyor. Ben bu şekilde de kullanıyorum tığımı. Siz de deneyebilirsiniz, sizin için hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yaparsınız. Parmağınızla da yapabilirsiniz. Köşeleri doldurmak için yine tığınızdan yardım alabilirsiniz. Bu şekilde. Biliyorsunuz çocuklarımızın, SMA hastası çocuklarımızın neredeyse her birinin bir sembolü var. O sembolü de anahtarlık şekline getirip ya da farklı şekillerde kullanıp bağışa çevirip hem de çocuğa dokunmuş olursunuz. Biz bugün günlerden 20 Mart ve biz Abdülkerim'e Nefes yavrumuzun kampanyasında olduğumuz için kendisinin sembolü güneş. Güneşi asmaya geldik dedik. Abdüş'e söz verdik. Güneşlerimizi asıyoruz. Bu şekilde kapatıp yine ilmek sonuna geldiğimizde şuradan alıp bir sonrakini alıyorum ben genelde. Yani son kapatmada şurayı değil burayı alıyorum. Bir yanındaki ilmeği. Şimdi şu güneş kısımlarına geldik. Birinci sıra kapatmaydı. Bu şekilde görüyorsunuz. Kapattık, birleştirdik. Şimdi kenar kısımları kaldı. Kenarını yapabilmek için 3 zincir çekiyoruz öncelikle. Tığımızın başını bir kere dolayıp bir sonraki ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapmak ne demek? Tığımızın başını doluyoruz. Bir sonraki ilmeğimize batıyoruz. İpimizi, tığımızı alıp ikisini bir, ikisini bir. Tekrar aynı yuvaya ikisini bir, ikisini bir. Tekrar aynı yuvaya, aynı ilmeğe 5 tane ikili trabzan dolduruyoruz. Daha sonra bir sonraki ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Zincir çekmeden başını dolayıp direkt bir sonraki ilmeğimize girip ikili trabzan 5 tane yapıp Tamamlıyoruz. 5 tane aynı ilmeği ördüm. Hiçbir şey yapmadan bu sonraki ilmeği değil bir yanındakine batıp bir sık iğne yapıyoruz. Başını doluyoruz. Direkt bir sonraki ilmeğe batıp ikisini bir, ikisini bir, ikili trabzanlar yapıyoruz. İçini 5 tane doldurduktan sonra tekrar direkt yanındaki ilmeğe değil bir yanındakine batıp buraya bir sık iğne oluşturuyoruz. Tığımıza ipliğimizi alıp yanındaki ilmeğe batıp yine aynı yuvaya 5 tane ikili trabzanla dolduruyoruz. Bir sonraki ilmeğe batıp, yani sonraki değil, bittiğinde bir tane atlamış oluyoruz yani her birinde. Sonra direkt şu ilmeğe batıyorum. 5 tane yine ikili trabzan yapıp bir sonraki ilmeğe batıp sık iğne yapıyorum. Sonraki ilmek yine aynı yuvaya 5 tane ikili trabzan yapıp bir tane atlayıp diğer ilmeğe sık iğne yapıyorum. Başını dolayıp aynı yuvaya tekrar 5 tane ikili trabzan örüp yanındaki değil bir diğer ilmeğe batıyoruz. Başını dolayıp bir sonraki ilmeğe yine 5 tane, bu şekilde tamamlıyoruz sırayı. Anlamadığınız noktalar varsa lütfen yorumlarda aşağı yazın. Bu videoyu paylaşmayı da unutmayın. Yani gerçekten buradan gelebilecek ya da herhangi bir şekilde bağış kanalı oluşturabileceğimiz tüm noktalar bizim için çok önemli. Lütfen 1 Euro 1 İnsan sayfasına girip son postu sadece Instagram'da hikayelerinizde paylaşsanız bile gerçekten bu bile çok büyük bir emek. Bu videonun bağlantısını kopyalayabilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz 1 Euro 1 insanı etiketleyerek. Bunların hepsi gerçekten çok güzel bağışlara vesile olabilecek detaylar. Dikkat ederseniz siz de birazcık destek olursanız biz de çok mutlu oluruz. Çünkü amacımız sadece bir çocuğu yaşatabilmek. Mücadelemiz sadece bu yönde. Sıra sonuna kadar yaptım ben. Direkt bu ilmeğin yanındaki, yani şurada 5 kere batmıştık. Onun yanındaki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyoruz. Sabitleyip burada dilediğiniz uzunlukta sadece zincir çekiyoruz. Yani bu da aparatı takmamız için yardımcı olacak bize. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Her türlü zincirli aparatları bir pense yardımıyla açıp onu da takabilirsiniz ama maliyet ne kadar düşürürsek o kadar bizim için iyi. O yüzden ben şu nerede? Boşu nerede? Şu şekilde normal sadece halka şeklinde olan aparatlardan kullanıyorum. Bu kadar hemen hemen zincirimi çektim. Bu noktada ipliğimi biraz uzun bırakıp buradan kesiyorum. Tığımızdan çekmiyoruz. Çünkü buradan halkamız geçecek şimdi. Halkamızı şu şekilde alıp sadece iplikten geçiriyoruz. Buradan ipliğimizi kurtarıyoruz. İçine takmış olduk. Tekrar tığımıza ilmeğimizi alıyoruz üstteki ve badabim babat bom. Şu şekilde yine aynı ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıp arkaya doğru çekip bir zincir çekiyoruz. Sabitliyoruz. Biraz çekiyoruz çıkmasın diye. İpimizi kurtarıyoruz. Şimdi geldik temizleme noktasına. Şu an güneşimiz bitti. İstediğiniz gibi üstüne göz işleyebilirsiniz. Takma göz takabilirsiniz. Başka şekilde kullanabilirsiniz. Yani orada gerçekten sizin kendi fantazinize kalmış bir durum. İpliğimizi iğnemize, etamin iğnesi olursa daha iyi olur, ucu küt olan. İğnemize geçiriyoruz. Geçiremedim. Tabii ki. İğnemizi geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ben önden direkt giriyorum. Çok belli olmasın diye. Bu ipliğimizi yedire yedire şimdi çıkmaması adına içinden herhangi bir yere batıp başka bir yerinden çıkıyorum. Yine aynı yerden batıp başka bir yerden çıkıyorum. Aynı yerden batıp başka yerden çıkıp ipliğimi kesiyorum.
Böyle kısa kaldığında zaten iğneye takmaya çok fazla iplik kalmıyor. O yüzden tığımın başını alıp çektiriyorum. Başka bir yerden batıp aynı ilmeğe çıkıp ipliğimi atıp çıkıyorum. Birazcık elyaf çıkabilir. Zararı yok. Onları temizleriz. Kestikten sonra güneşlerimiz hazır. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Eğer yapıp da gönüllüsü olmadığınız bir bebek varsa bu güneşlerden 1 Euro 1 İnsan ekibine ulaştırabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu oluruz. Her türlü desteğiniz çok kıymetli. Güneşler atsın artık bu yavrularımıza. Her türlü desteğinizi açığız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarımıza da workshop ekibine de gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadıkları için bu yolda. Hepsinin ellerinden, o mis kokulu ellerinden öpüyorum. Emek vermek çünkü dünyadaki en kıymetli şey aynı şekilde bir çocuğun hayatına dokunmaktır. 1 Euro 1 İnsan ekibi olarak teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.